<clears throat> Şimdi buraya baktığımızda e, harici uyartımda ne yaptık? Dışarıdan bir gerilim uyguladık. Buradaki bobin elektromıknatıs sayesinde bir fi akısı oluştu. Ve biz ne yaptık arkadaşlar? Buradaki N D V'yi dışarıdan ne yaptık? E, bir e, kol ile veya bir mekanik hareket ile çevirdik. Çevirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Buradaki manyetik alana maruz kalan iletkenler Lenz kanununa göre bir gerilim indükleniyor ve bunun sayesinde biz ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Bir elektrik enerjisi üretmiş oluyoruz. Dikkat edecek olursanız arkadaşlar, buraya bir yük bağladığımızda hem kalıcı mıknatıslı, e, sabit mıknatıslı generatörde hem de yabancı uyartımlı generatörde aynı yöntem geçerli. E, buraya bir yük bağladığınızda arkadaşlar sizin yükünüzden akacak akım aynı zamanda N D V'den akacak akımla aynı yönde, aynı akımdır. E, toplam akım, yani N D V'de üretilecek olan toplam akım sizin yükünüze sağlanacak toplam akımdır arkadaşlar. Hem devrenize uygulanan gerilim aynı sargıdan geçer hem de üretilen akım aynı sargıdan geçer. Şimdi seri tip olana baktığımızda ise bakın seri tipte direkt buraya siz yükünüzü bağlıyorsunuz. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın normalde takip ettiğimizde burası bizim ne? N D V'miz, yani alan, e, N D V'miz armatür sargımız burası. Burada işte motorun, generatörün, e, neyini çevireceğiz? Milini çevirdiğimiz yer. Daha sonra fırça ve kolektör yardımıyla gelmiş. Seri olan alan sargısına gelmiş. Alan sargımız ne bakın arkadaşlar burada e, N D V'ye seri bağlı ve bu şekilde artısı alınmış. Diğer taraftan da eksisi, e, devreye, çıkış devresine verilmiş. Şimdi biz burada arkadaşlar bu, e, generatörün milini çevirdiğimizde normalde ne olacak arkadaşlar? Ee, bakın burada alan sargısında da bir şey olmadığı için, hmm, gerilim veya bir normalde akım akmadığı için bir gerilim indüklenmeyecektir normalde temel olarak bahsettiğimizde. Şimdi, e, burayı siz boşta çalıştırırsanız, bunu çevirirseniz herhangi bir akım akışı olmayacağı için ne olacaktır? Burada herhangi bir elektrik üretimi söz konusu olmayacaktır teorikte. Ne oluyor bakın arkadaşlar, siz burada eğer bir yük bağlarsanız, yük bağladınız. Ne yapacak arkadaşlar? Burada siz, e, elektrik, e, şey generatörü çevirdiğinizde yavaştan başlayıp ne olacak? Artarak, yavaştan, e, başlayıp artarak bunun prensibini anlatacağız. E, buradan bir akım akacak. Burada yük bağlı olduğu için akım aktıkça ne olacak? Buradaki manyetik alan oluşacak. Bu manyetik alan oluştuğu için buradaki alan sargıları ne yapacak? Manyetik alana maruz kalacak. Manyetik alana maruz kaldığında bu daha fazla bir elektrik üretecek. Ve bu gitgide kademeli olarak işte, e, generatörün, e, normal nominal değerlerine ulaşana kadar bir gerilim üretilecek. Ve üretilen gerilim arkadaşlar bakın normalde buradan çıkacak. Hem alan sargısını besleyecek hem de yükü besleyecek. Ha, bu durumda ne oluyor arkadaşlar? İndüklenen gerilim Hem alan sargısına e, üzerinden akıyor hem de yükü besliyor. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar? Siz burada iki yüz volt üretiyorsanız örneğin burada elli volt ise burada yüz elli volt ölçmüş oluyorsunuz. Neden? Çünkü elektrik enerjisinin daimini, sürekliliğini sağlamak için kendi üzerinde harcadığı bir ne var arkadaşlar? Enerji var. Bunlar işte kendinden uyartımlı dediğimiz bunlar. Hem elektrik üretiyor hem de kendi manyetik alanını üretiyor ve dışarıda bir kaynak sağlamış oluyor arkadaşlar. Seri tipte bu şekilde. Şönt tipine baktığımızda arkadaşlar bakın burada yükümüzü bağlayacağımız kutup uçlarımız. Ne demiştik şöntte? Alan sargısı ile bizim manyetik şey armatür sargımız yani endüvi sargımız birbirine paralel olacak. Ve bu durumda arkadaşlar örneğin bu motor boşta duruyorken, yani burada herhangi bir yük bağlı olmadığı durumda biz generatörün e, endüvisini döndürdüğümüzü düşünelim. Endüvisini döndürdüğümüzde arkadaşlar ne olacak? Yine baş, yavaş e, düşük bir akım ile başlayıp o kademeli olarak artarak ne olacak? Bir gerilim yüklenecek. Bu gerilim arkadaşlar direkt alan sargısına ne yapılmış olacak? Beslenecek. Yani siz bu motoru boşta çalıştırdığınızda buraya bir voltmetre tuttuğunuzda burada aslında e, generatörün üretmiş olduğu maksimum gerilimi görmüş olursunuz. Siz buraya bir yük bağladığınız zaman ne olacaktır arkadaşlar? Buradan çıkan akım değeri hem buradaki alan sargısına hem de yüke şu şekilde Kirchhoff akımlar kanununa göre paylaştırılıp tekrardan geri sağlanmış olacaktır. Burada dikkat edecek olursanız e, endüvi sargısı hem alan sargısını besliyor hem de yük grubunu beslemiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de ters compound dediğimiz e, tipine bakalım. Yani içinde hem seri sargı var hem de paralel sargı olan generatör tipine bakalım. Ters compound'da arkadaşlar buradaki hatırlarsanız e, alan sargısı ile şu ana alan sargısı ile buradaki seri sargının yönleri ters oluyordu. Ee, bakın burada normalde biz yükümüzü şu kutup uçlarına bağlayacağız. Kutup uçları hem seri sargı içeriyor, daha sonra endüvi ve endüviye paralel bağlı olarak ne var? Bakın arkadaşlar burada bir tane şönt sargımız var. Biz bu generatörü milini döndürmeye başladığımızda, endüviyi döndürdüğümüzde ne olacak? Bakın arkadaşlar boşta çalışır iken buradaki direkt paralel bağlı olarak bulunan, aynı şuradaki şöntteki gibi paralel bağlı olarak bulunan ne var arkadaşlar? Bir alan sargısı var. Burada üretmiş olduğumuz generatör yine yavaş yavaş başlayıp giderek artacak ve nominal değerine ulaşana kadar bir gerilim indüklenecek ve bu endüvide üretilen enerji Tamamı nereye gidiyor? Nereye gidiyor bakın arkadaşlar. Buradaki alan sargısına gitmiş oluyor ve bu şekilde ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ee, N D V'de üretilen gerilim buradaki paralel sargıyı beslemiş oluyor. Siz buraya voltmetreyi tuttuğunuzda ise neyi ölçeceksiniz aslında arkadaşlar? Sadece N D V'nin uçlarında e, üretilen gerilimi ölçmüş olacaksınız. Normalde buradan herhangi bir akım akmadığı için bu nedir arkadaşlar? Sizin burada ölçmüş olduğunuz şu dışarıdaki ölçmüş olduğunuz artı ile eksi kutup bu. Aslında N D V'nin uçlarında ölçmüş olduğunuz gerilimle aynıdır. Neden? Buradan herhangi bir akım akışı olmuyor. Eğer bu compound generatöre, ters compound generatöre bir yük bağladığınız zaman bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? Buraya bir yük grubu bağladığınız zaman burada indüklenen gerilim gelecek, şönt sargıya akacak, daha sonra seri sargıya akacak ve daha sonra da nereden akacak? Yük grubundan akarak devresini tamamlayacak arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu e, şeyde hmm, bu tip olanda arkadaşlar ne oluyor? E, seri sargıda çok fazla bir gerilim düşümü oluyor. Bu devreye seri bağlı olduğu için bakın dikkat ederseniz spir sayısı az. Bunu genellikle e, arkadaşlar az spirli kalın kesitli iletken ile sarmanız gerekiyor ki toplam akım, devrenizden akacak toplam akım buradaki sargıdan da geçecektir. Bir diğer yöntem ise arkadaşlar düz compound, yani eklemeli compound dediğimiz e, generatör tipidir arkadaşlar. Bu generatör tipine baktığımızda yine bakın e, N D V'mize seri olarak bağlı bir ne var arkadaşlar? E, bir bobin grubumuz var ve daha sonra burada bir de şönt e, yani paralel sargımız var. Bunların alan yönleri birbirine eşit olarak e, bulunuyor arkadaşlar. Yani desteklemeli olarak e, sağlanıyor. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar bu jeneratör boşta çalıştırdığınızda ne olacak arkadaşlar? Bu jeneratörün milini çevirdiğinizde bakın şuradaki sargılar bir devre tamamladığı için ne olacak? Burada indüklenen akım buradan gelecek. Buradaki alan sargısından ve devresini tamamlayarak kademeli olarak artarak nominal değerine ulaşmış olacak. Siz bu durumda jeneratörün uçlarındaki gerilimi ölçmek isterseniz arkadaşlar, siz neyi ölçmüş olursunuz arkadaşlar? Buradan çıkıp geldiği için siz N D V'nin uçlarındaki gerilimi ölçmüş olursunuz. Fakat burada bir yük bağladığınız zaman ne olacak arkadaşlar? Jeneratörden asıl elektriğin üretildiği kaynaktan çıkacak. Seri sargıya gelecek. Daha sonra ne olacak? İkiye ayrılacak. Bir şönt sargısını besleyecek. İki, bir de neyi besleyecek arkadaşlar? Buradaki yükü.
Dikkat ederseniz yine toplam e, e, kaynaktan çıkan akım bir buradaki sargıdan akıyor. Buradaki sargı nedir arkadaşlar? Seri olduğu için bu sargının üzerinde bir gerilim düşümü olacak. Ve daha sonra akım ikiye ayrılacak dikkat ederseniz. Hem kendi alan sargısını besleyecek hem de buradaki yük grubunun e, akımını besleyecek arkadaşlar. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz generatörlerin her birinin ayrı ayrı elektriksel karakteristiğini inceleyelim. Bunların e, grafiklerini ve denklemlerine bir bakalım ve her birini ayrı ayrı öğrenmiş olalım. Şimdi yabancı uyartımlı generatörlerde arkadaşlar, generatörlerin alan sargısı dışarıdan harici olarak beslenen nedir arkadaşlar? Bir e, generatör tipidir. Şimdi bu şeklimize baktığımızda pozitif ve negatif, artı eksi olmak üzere bizim ne var arkadaşlar? Bu dış devreden yükümüzü alıyoruz. Artık burada bakın dış devreden ne yapıyoruz? Enerji alıyoruz. Enerji vermiyoruz. Dikkat ederseniz yabancı uyartı dediğimizde neydi arkadaşlar? Bakın bizim generatörümüzün kutupları. Bakın burada iki tane çift kutup olmak üzere N, S, N, S olmak üzere dört kutuplu bir neyimiz var? Generatörümüz var. Şuradaki arkadaşlar alan sargıları dikkat ederseniz ne birbirine böyle gelmiş. Her biri birbirine seri bağlanmış ve buradan da gelmiş şuradaki K klemensinden ve daha sonra da I klemensinden bir batarya ile besleniyor. Ha, demek ki arkadaşlar ben bir elektromıknatıs yapmış oldum. Buradan bir harici kaynak ile buradaki alan sargısını beslediğim için bu generatörün adı yabancı uyartımlı. Yani yabancı bir kaynak ile besliyorum. Kendim bunu destekleyemediğim için bunun adına yabancı uyartımlı ne diyoruz arkadaşlar? Generatör tipi diyoruz. Hatırlarsak arkadaşlar klemensleri K ve I neydi arkadaşlar? Ee, bizim uyartım sargısının bağlanmış olduğu e, klemens uçlarıydı. Bakın buradaki uyartım direnci ile siz generatörden üretilen elektrik enerjisinin miktarını değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştiriyorsunuz? Siz buradan eğer az bir akım geçirirseniz buradaki toplam fi akısı ne olacak? Düşük olacak. E buradaki N D V, dönen N D V de bakın burada bir şekilde saat yönünün tersinde zorlamalı olarak döndürülüyor. E döndürdüğünüz N D V de arkadaşlar düşük bir fi'ye, e, fi tarafından kesildiği için neydi arkadaşlar? E eşittir B L V'den. Eğer oradaki B şiddeti küçükse üretmiş olduğunuz elektrik enerjisi de düşük olacaktır arkadaşlar. Şimdi daha sonra bakın buradaki N D V sargımız, yani burada bizim elektrik enerjisini üretip dış dünyaya aktarmış olduğumuz kısım. Burada bobin sargılarımız var. Bakın şu şekilde e, Fırçalar ve kolektörlerin olduğu yerle ne yapılmış? Şöyle dışarı, dış tarafa alınmış, A ve B olmak üzere işte sigorta, e, anahtar ve burada işte yük grubumuza aktarılmış. Bunun çalışma mantığı şu şekilde. Ne yapıyorsunuz? Başlangıçta siz e, düşük bir uyartım ile buradaki e, kutupları ne yapıyorsunuz arkadaşlar? E, enerji veriyorsunuz. Tamamıyla vermiyorsunuz ki sargılar boşta çalışıp ısınıp yanmasın diye. Şimdi düşük bir uyartım e, fi değeriyle buraya bir öncelikle e, sizin e, en, alan sargınıza bir gerilim uyguluyorsunuz. Bir fi değeriniz oluyor. Daha sonra bu generatörün milini başlıyorsunuz döndürmeye. Döndürdükçe ne oluyor arkadaşlar? Buradaki manyetik akıyla birlikte Lenz kanununa göre bir elektrik gerilimi indükleniyor ve burada yük grubunuz var ise yük grubundan bir akım akarak e, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dış tarafa bir güç aktarmış oluyorsunuz. Ve uyartım, e, uyartım direncini daha sonra şu şekilde tamamını kapatarak şuradan başlayıp şuraya T'ye kadar S başlangıçta Q'da sonra direkt kapatıp tamamen artık bütün bataryadaki yani dış taraftaki yabancı bir kaynak ile tamamını enerjilendiriyorsunuz ve e, nominal fi değerini yakalıyorsunuz. Nominal fi değerinden sonra artık siz generatörünüzü döndürmüş olduğunuz hıza bağlı olarak. Şimdi burası önemli. Sizin burada arkadaşlar sabit bir fi akınız var. Sizin motorunuzda arkadaşlar indüklemiş olduğunuz gerilim neye bağlı? Hızınıza bağlı. Eğer B E, e, E eşittir B L V'den. Burada siz V değerini artırırsanız yani hızını iletkenlerin e, buradaki manyetik akıya maruz kalma hızını artırırsanız buna doğru orantılı olarak ne olacak arkadaşlar? N D V tarafından almış olduğunuz gerilimin genliği artmış olacak arkadaşlar. Ve bu şekilde bu yükümüzü beslemiş oluyoruz. Yabancı uyartım generatörün çalışma şekli ve mantığı bu, bu şekilde. Peki denklemlerine bakacak olursak arkadaşlar, uyartım devresinin direnci yani şuradaki dış dünya, dış taraftaki alanın sargısının direnci. R M eşittir R F artı R, yani mıknatıslanma akımı eşittir. Şuradaki e, uyartım direncini de buraya eklemiş. Artı R field dediği alan sargısının direnci, yani tek bir bobinin aslında direnci. N D V'den geçen akım, yani şuradaki bakın şu koyu çizgiyle gösterilmiş olan akım ne oluyor? N D V tarafından üretiliyor, yüke gidiyor, yükten gelip devresini tamamlıyor. Bu akım neye eşittir arkadaşlar? Seri bağlı olduğu için bakın bu alan sargısı geliyor, yükten akıyor, devresini tamamlıyor. Aynı akım olduğu için arkadaşlar herhangi bir bobin grubu ile karşılaşmadığı için armatür akımı yani N D V akımı eşittir yükün akımına.
Daha sonra kar, e, harici kaynak gerilimi. Bu şu arkadaşlar, biz bunu dışarıdan batarya ile besledik. Bu bir güç kaynağı da olabilir. Bu neymiş arkadaşlar? V F yani field e, alan sargısına uygulanan gerilim eşittir I M, bu a, manyetik uyartım sargılarından geçen akım çarpı az önceki toplam e, uyartım sargısının nedir arkadaşlar? Direnci, o da eşittir I M çarpı R M, yani şuradaki dış sargının, uyartım sargısının e, gerilimini hesaplamak isterseniz bu şekilde hesaplıyoruz. N D V gerilimine bakalım. Asıl bizim e, işte burada N D V'de üretilen gerilim, dış dünyaya aktaracağımız gerilim arkadaşlar. E A, e, hatırlarsanız zıt E M K. İşte bakın generatörlerdeki arkadaşlar zıt E M K bizim e, kaynağımız artık. Eskiden neydi? Kaynak gerilimine tersti ama burada ne yok? Kaynak yok. Bizim artık ne? Direkt yük olarak yük, yükü beslediğimiz için asıl bizim üretmiş olduğumuz enerji bizim artık kaynağımız oluyor. E A zıt E M K eşittir E, U artı, yani buradaki almış olduğumuz gerilim. Bu U ile E A arasındaki fark nedir? Şimdi arkadaşlar siz burada bir elektrik enerjisi üretiyorsunuz. Bu elektrik enerjisi buradaki N D V sargılarından geçip ne yapıyor? Yük grubuna aktarılıyor. Ne demiştik arkadaşlar şekil üzerinde anlatırken? Bir R armatür, yani N D V sargılarının bir direnci var. Akım akıyor. E, sargıların doğal olarak burada bir sürü spirli sargınız var. E, doğal olarak bunların üzerinde bir gerilim düşümü oluyor. Sizin arkadaşlar burada yükün üzerine ölçmüş olduğunuz gerilim aslında bu U. Yani burada U gerilimini ölçüyorsunuz. Burada E A gerilimini ölçüyorsunuz. E A gerilimi yani zıt E M K'nız burada her zaman büyük. Neden büyük arkadaşlar? Çünkü sizin kaynağınız asıl burası. Burada örneğin yüz birim üretiyorsunuz. on birimi N D V sargılarında harcanıyor. Geri kalan doksan birim de sizin burada yük grubunuza aktarılıyor. İşte sizin burada yüz birim üretmiş olduğunuz E A. Bakın şu E A. on birim gerilim düşümü olan bu N D V sargılarında düşen gerilim şu. I A çarpı R A. Geri kalan doksan birimde burada ölçmüş olduğunuz U. İşte bu bakın doksan. doksan artı on eşittir yüz diyoruz. Bu hatırlarsanız motorlarda ne yapıyorduk? Bunu çıkartıyorduk. Çünkü biz dışarıdan gerilim uyguluyorduk. Fakat burada ne yapıyoruz? İçeriden gerilim üretiyoruz. Buradaki detay önemli arkadaşlar. Motorlarda bu eksi iken generatörlerde artı. Bunun nedeni biz artık elektrik üretiyoruz. Elektrik vermiyoruz. Yani artık dış dünyada üretmiş olduğumuz gerilim bakın şu U eşittir E A eksi I A olmuş olur. Artık bizim E A'mız büyük, U değil. Bu detayı unutmayalım.
Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu bakın bir generatörün, yabancı uyartımlı doğru akım generatörünün Clemens bağlantısı. Burada sadece harf kodları yazar. İşte örneğin A, B demiş. Burada K ve I var. E, pardon, burada A, B N D V uçları, burada H, burada arkadaşlar bizim direncimizi temsil eden şey. Siz ne yapıyorsunuz? Burada K ve I'ya bir dışarıdan kaynakla gerilim veriyorsunuz ve buraya da işte yükünüzü bağlıyorsunuz. Başlıyorsunuz generatörün milini tahrik ederek döndürmeye. Döndürdükçe ne oluyor arkadaşlar? Bir gerilim yükleniyor ve bu gerilimi buradaki kutup uçlarından ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, başka ne var burada? Şimdi yabancı uyartımla yine e, doğru akım generatörünün boşta çalışma karakteristiği. E, bunları arkadaşlar e, laboratuvarlarımızda deneysel olarak yapıyoruz. Burada nasıl yaptığımızı anlatalım. Şimdi e, boşta çalışma deneyini arkadaşlar yaparken e, adı üstünde boşta herhangi bir yük bağlamıyorsunuz. Sadece siz e, N D V'nin uçlarına, yani yükü bağlayacağınız noktaya bir voltmetre bağlıyorsunuz. İşte motorunuzun hızı ve yabancı uyartıma uygulamış olduğunuz orada ne önemli arkadaşlar? Gerilim önemli. Boşta çalışma deneyini yaparken arkadaşlar, boşta çalışma karakteristiğini yaparken iki tane parametre önemli. Ee, bir ara verelim arkadaşlar. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim.